Evet arkadaşlar, kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben İsmail. Beyler, oyunda sizin de bildiğiniz gibi build'inizin optimal en güçlü haline getirmek istediğiniz zaman ister playmaking, ister savunma olsun, ister şut olsun, ister finishing olsun dokuz tane görev var arkadaşlar. Bunlar bize artı bir cap breaker, artı bir badge perk, yine artı bir cap breaker, artı iki badge arttırma veriyor arkadaşlar. Ve burada benim şimdi iki bin üçlük kaldı. Ben bu görevi yapıyorum ama sizler de mesela bu görevleri de aynı glitch'te yapabilirsiniz arkadaşlar, istiyorsanız tabii ki. Ben sadece size bunu göstermek istiyorum. Çünkü ben neredeyse bitirdim. Bu da bugün zaten muhtemelen biter arkadaşlar. Şimdi öncelikle direkt maça girmemiz gerekiyor. Ve daha sonra ise görevim benden ne istiyorsa arkadaşlar onu yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz dokuz tane üçlük attım. Ve şimdi arkadaşlar timeout alacağım. Timeout aldım. Son dört saniye, dört saniye var arkadaşlar. dört saniye var. Timeout aldım. Touchpad'e basıp timeout aldım. Ve, ve şimdi arkadaşlar save and quit yapıyorum. Şimdi save and quit yapıyorum arkadaşlar. Bakın otuz dokuz tane üçlük attım. Daha sonra tekrardan build'imize giriyoruz. Buradan. Ve, ve maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Aynen. Şimdi, şimdi maç bitecek. Maçı bitireceğiz. Yani maçın bitmesini bir nokta sekiz saniyenin bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz bunu, ben bunu on iki dakikalık yapıyorum arkadaşlar. Daha fazla üçlük attığım için doğal olarak yüz yirmi yüz otuz üçlük atıyorum. Ona göre daha hızlı oluyor. Ama ben bunu kısaca hızlı göstermek istediğim için beş dakika yaptım. Siz bunları A eksi yapmak için de yapabilirsiniz. Burayı atlayabiliriz. Bunlar hep geliyor zaten kariyerde. Ve daha sonra bu ekran geldi mi arkadaşlar, sakın bir yere basmayın. Sakın. Her şey yüklendikten sonra arkadaşlar P S N'e basıyoruz. Oyunumuzu kapatıyoruz. Oyunumuzu kapattıktan sonra tekrardan oyuna giriyoruz. Daha sonra tekrardan karakterimize giriyoruz arkadaşlar. Yine bu aynı ekrandayız. Maçın yine bitmesini bekleyeceğiz. Ve maç bitti. Yine arkadaşlar hiçbir yere basmayın. Röportaj varsa atlayın böyle. Atlayın. En önemli ekran burası arkadaşlar. Burada hiçbir yere basmıyoruz. Aynen continue yazdığında tekrardan oyunu kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrardan oyuna giriyoruz. Tekrardan My Career.
Build'imize giriyoruz. Yine aynı yerdeyiz. Ve yine maçın bitmesini bekleyeceğiz. Ve maç bitti. Tekrardan aynı ekran gelecek arkadaşlar. Burada sakın X'e basmayın arkadaşlar. Parmaklarınızı controller'dan çekin burada. Sakın arkadaşlar. Burada yine her şey yüklendikten sonra continue yazdıktan sonra oyunu tekrar kapatıyoruz. Tekrar giriyoruz. Ama bunu siz on iki, eğer bin ya da iki bin üçlük atmanız gerekiyorsa ya da beş yüz her neyse, bunu siz on iki dakika yapın. on iki dakikada yüz otuz yüz kırk üçlük atacaksınız ve sonra bu glitch sayesinde bunlar çarpılarak katlanacak arkadaşlar. O yüzden diyorum. Eğer siz A eksi vesaire diyelim elli maç A eksi ile mi oynamanız lazım? elli maç en az beş tane üçlük atmanız gerekiyor. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Ama çok üçlük atmanız gerekiyorsa bunu sadece video için böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi devam. İşte maçın bitmesini bekliyoruz tekrardan. Maç bitti. Şimdi son kez yapacağım arkadaşlar. Oyunu, oyunu Çince yaparsanız arkadaşlar, oyunun, e, spikerini, yorumcusunu Çince yaparsanız oyunun ilk yarıdaki arayı görmüyorsunuz. Şimdi son kez yapıyorum. Şimdi tekrardan giriyorum arkadaşlar. otuz altı tane üçlük atmıştım göreve bu videoyu yapmadan önce otuz altı üçlüktü. Şimdi son kez giriyorum. Bunu işte dört beş kez yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla da vermeyebiliyor. Şimdi buradan devam ediyoruz. Son iki saniye kaldı. Evet. Şimdi otuz altı üçlüktü. Bakın şimdi ne olmuş. Bakalım kaç olmuş arkadaşlar. Yine buraya atla, atlamamız gerekiyor. Bakın. Continue. Artık oyundan çıkmıyoruz arkadaşlar. Devam et. Devam et. Şimdi build. Geldik buraya ve bakıyoruz kaç olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on iki olmuş arkadaşlar. Gördünüz mü? yüz on iki olmuş. Ve, ve bunu siz daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. beş kez, altı kez deneyebilirsiniz. Ama ben denemedim beşten fazla. Şu an üç, üç kez mi ne yaptım? Bunu böyle yapabilirsiniz. Bakın hiç kesmeden gösterdim size. Hiç kesmeden de bunu böyle yükleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi glitch bu. Ve siz bunu on iki dakika yaparsanız, en az beş kez yaparsanız yüz üçlükten beş yüz üçlük olur arkadaşlar. Bir maçta beş yüz üçlük ya atmış olursunuz bu glitch sayesinde. Ben bunu bugün bitiririm. beş maça, dört maça. dört beş kez yapsam, beş maç glitch yapsam arkadaşlar biter bu. Buralarda da arkadaşlar elli maç işte. elli maç A eksi çok hızlı yapabilirsiniz mesela. Ya da herhangi bir elli maç beş jump shot at vesaire. Arkadaşlar böylelikle videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomu beğenmeyi, böyle videolar daha fazla istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zil açarsanız da çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Ben İsmail. Peace out.